Herkese merhaba, Ferda'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bizim Yörük mutfağında çocukluğumdan beri yapılan çok özel bir lezzeti hazırlayacağız. Geçen seneden kuruttuğumuz yeşil fasulyeleri bugün kavurup yeme zamanı. Bu tarif sadece bir yemek değil, aynı zamanda bir gelenek, bir kış hazırlığı, bir emek hikayesi. Kurutulmuş yeşil fasulyemizi güzelce yıkıyoruz. Yıkama işlemini hafife almayın. Hem tozundan hem de bekleme kokusundan arındırmak için iyice yıkıyoruz. Biz Yörükler için yemek sadece karın doyurmak değil. Yemek emektir, sabırdır, paylaşmaktır. Elde ne varsa onunla en güzel yemeği yaparlar. Ardından fasulyelerimizi tencereye alıyoruz ve üzeri geçecek kadar suyumuzu ekliyoruz. Yörük mutfağında ölçü bardağı yoktur. Göz kararı vardır. Ama o göz kararı bugünün en pahalı tariflerinden bile daha lezzetlidir. Ocağa alıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra yaklaşık on beş yirmi dakika demleme usulü kaynatıyoruz. Sonra altını kapatıp biraz dinlenmeye bırakıyoruz. Bu arada bir tane büyük boy soğanı küp küp doğruyoruz. İki diş sarımsağı da ince ince doğruyorum. Fasulyeler demlendikten sonra dibe doğru çökecektir. Böylece hem suyunu alacak hem de yumuşayacaktır. Ara ara fasulyelerden çıkartıp pişip pişmediğine, yani yumuşayıp yumuşamadığına da bakabilirsiniz. Fasulyeleri demleme usulü yaparken kaynar su veya düdüklü kullanmamaya özen gösterin, yoksa vitaminleri kaybolur. Fasulyeleri orta ateşte kaynatmanız yeterli olacaktır. Düdüklü tencere kullanmanızı tavsiye etmem. Çünkü fasulyenin vitamin değerlerinin kaybolmasını istemiyoruz. Süzdüğümüz fasulyelerimizi bir kenara alıp dinlendiriyoruz. Ardından tencereye yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Önce soğanları ekleyip kavuruyoruz. Ardından sarımsaklarımızı ekliyoruz. Soğanlarımızı terletinceye kadar tenceremizde kavuruyoruz. Soğanlarımız pembeleşince bir yemek kaşığı biber salçamızı ekleyip kokusu çıkıncaya kadar kavuruyoruz. Şimdi süzdüğümüz fasulyeleri tencereye ekliyoruz. Yaklaşık on beş yirmi dakika boyunca fasulyeleri kavuruyoruz. İşte bu aşama yemeğin lezzetini belirleyen en önemli nokta. Fasulyelerimiz kavrulmaya başladıktan sonra şimdi baharatlarımızı ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı toz biber, yarım tatlı kaşığı karabiberi üzerine ekliyoruz. Kavurmaya devam ediyoruz. Ardından iki yüz elli gram domates konservesini ekliyoruz. Domatesi üzerine serdiriyoruz ve karıştırmıyoruz. Domates suyunu çekene kadar kısık ateşte pişirmeye devam ediyoruz. Şöyle domatesleri iyice üzerine yayıyoruz. Bu fasulye kavurmasını biz bildik bileli yaparız.
Yazın boş durmayız. Kurutmalarımızı hazırlarız. Kışın da böyle mis gibi yemeklerini yaparız. Bizim yörük geleneklerimizde bu çok eski ve çok kıymetli bir alışkanlıktır. İsterseniz böyle sade yiyebilirsiniz, İsterseniz de üzerine sarımsaklı yoğurt ekleyerek de servis edebilirsiniz. İkisi de efsane olur. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, ufak da olsa bir emoji bırakmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınız ve destekleriniz benim için gerçekten çok kıymetli. Yeni ve birbirinden güzel tariflerle tekrar görüşmek üzere. Ferda'nın mutfağından hepinize sevgilerle, saygılarla hoşça kalın.